Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün de yine sizlerle akşam yemeğime pirinç pilavı yapacağım. Tane tane pirinç pilavı nasıl yapılır videoda saklı. Öncelikle şöyle zeytinyağıyla sıvı yağımı tencereme alıyorum. Daha sonra ocağımın altını şöyle açıyorum. Ben genellikle hem zeytinyağı hem sıvı yağ kullanıyorum. Ayçiçek yağı bu şekilde. Sonra arpa şehriyelerimi ilave ediyorum. Bunları böyle güzelce karıştırıyorum. Efendim anneciğim. Tamam. Evet, arpa şehriyelerimiz kavrulacak. Daha sonrasında tereyağı, daha sonrasında tereyağımı ilave edeceğim. Ee, ayçiçek yağıyla e, zeytinyağının ölçüsü tamamen size kalmış. Arpa şehriyem de benim yaklaşık e, yarım su bardağıydı. Ben akşam yemeğimize yapacağım için altı su bardağı pirinç güzelce iki saat öncesinde koydum. E, sıcak suda beklettim. Daha sonra üç dört kere güzelce yıkayıp süzdürdüm bu şekilde oldu. Şimdi böyle arpa şehriyelerimiz güzelce kavrulsun. Karıştırıyorum ara ara. Hani ölçü tamamen size kalmış. altı su bardağına altı su bardağı sıcak su ilave edeceğim. Yarım su bardağı da arpa şehriyem olduğu için onu da hesaba katarak altı buçuk su bardağı önceden kaynatmış olduğum sudan ilave edeceğim. Bir de pilavımızın tane tane bembeyaz düşmesi için de evet bu şekilde. Tereyağını daha sonrasında katanlar da var. Hani pirinci de koyduktan sonra. Ama ben o şekilde yapmıyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Çok da güzel oluyor. Çok da beğeniliyor. Ben evlenmeden önce pilav yapmayı bilmiyordum. Kayınvalidemden öğrendim. Ama o tereyağını pirincini koyduktan sonra ilave ediyor. Evet, görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Şöyle birazcık daha altını açıyorum. Çok da arpa şehriyelerimi yakmak istemiyorum. Daha öncesinde iki saat suda bekletmiş olduğum pirinçlerimi şöyle bir güzel tencereme boşaltıyorum.
Şöyle pirinç ziyan olmasın. Hepsini güzelce tencereme alıyorum. Evet, çok da kırmadan karıştırmamız gerekiyor. Zeytinyağı gerçekten muazzam oluyor. Kayınvalidem zeytinyağı koymuyor. Onu ben daha sonrasında kendim ilave ettim. Ama o da çok güzel pilav yapıyor. Ondan öğrendim. El almış olabilirim. Evet, bu şekilde yaklaşık bir beş dakika karıştıracağım. Evet, güzelce karıştırdım. Şimdi altı buçuk su bardağı suyumuzu kontrollü bir şekilde ilave ediyoruz. Evet. Pilavın püf noktalarından bir tanesi şöyle bir tatlı kaşığı limon suyu. Küp şekeriniz varsa küp şeker de koyabilirsiniz. Ben evde küp şeker kullanmıyorum. Böyle iki çay kaşığı da toz şekerimizi ilave ediyoruz. Tuz tamamen isteğe bağlı. Ben yaklaşık bir çay kaşığı kadar döküyorum. Biz çünkü çok fazla tuz tüketmiyoruz. Şöyle bir, iki, üç kere güzelce karıştırıp kapağımı kapatacağım. Ve neredeyse mum böyle yanar ya, onun gibi altını güzelce kısacağım kaynamaya başladıktan sonra. Evet, görüyorsunuz zaten suyumuz da sıcak olduğu için. Evet, şöyle altını güzelce kıstım. Kapağını hiç açmayacağım. Şöyle fokurdamaya başladı zaten. Evet. Dumanı üstünde mis gibi tane tane pirinç pilavım hazır. Evet, şöyle pilavımı sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sakın kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.